Arkadaşlar hoş geldiniz Kerim Yılmaz'a. Arkadaşlar hırsız oyunu oynuyoruz. Bir like, abone olmayı unutmayalım. Kralım like'ları. Arkadaşlar on like gelirse sevinirim arkadaşlar. Evet, şimdi hırsız oyununa girdik. Arkadaşlar bu arada yeni, şu an yeni oynayan hırsız oyununu şimdi öğrenecek arkadaşlar. Hmm. Aa, bize bıçak uzattı. Evet, kim bize verdi acaba? Oo, kaçtık hapishaneden. Acaba bu kim? Hmm. Bakalım. Hmm, bu kim acaba? O zengin. Hmm. Evet arkadaşlar, şu an çok kolay oyun ya. Huu. Ee, tamam. Kaçalım. Evet arkadaşlar, şuraya gittik biz de. Birinci elimizi attık. Hmm, koşumuzu hızlandırmak isterim. Hmm. Ve başka, evet evet hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı oynuyor arkadaşlar. Üf, reklam ya arkadaşlar.
İnternette gezinirken sürekli çıkan reklamlardan sıkıldıysanız bunu engellemenin basit
Ya he he abi ya. Sesim. Arkadaşlar ben hemen abi reklamı geçeyim, hemen size döneyim arkadaşlar.
bir yolu var. Opera tarayıcısında ücretsiz bir reklam engelleyici mevcut.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki bölümümüze girdik arkadaşlar. Reklam bitti. Vıtı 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 vıtı. Hızlı koş biraz. He abi he he. Tamam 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 tamam. Aa, baskın bu. Evde zaten kimse yok ki ya. Onca para verdik, eller de çok yavaş koşuyor arkadaşlar. Hadi, hadi. Hadi gidelim kardeşim.
Ya reklam arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. He abi he. Tam tam ne ne var hadi he. Biz biliyoruz kardeş bu oyunu. Vah. Nereye git? Bak. Abone al. Allah ne? Nene gitsene ya. Şöyle nene başka odaya girmesin. Allah nene git. Kaç kardeş. Hiç uğraş hemen. Ya. Evet arkadaşlar. Evet evet abi her gün öğretsin. Hayır ben direkt kaçmayacağım kardeş. İstersem şu an direkt kaçarım da. Nereden geliyor? Ha. Nene buradayım nene. Nene bir bak. Nene bu tarafa gel. Aa nene beni kovalıyor. Hep sen yüzünden. Arkadaşlar son elimi de oynayayım ve burada video bitsin. Evet arkadaşlar. Evet. Ne yapayım ya. Yavaş yavaş sakin gitmeye arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya geçeyim size döneyim. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar hazineyi aldığım gibi hemen geri videoyu başlatayım. Şu an devam. Aha. Aha. Ya. Arkadaşlar ben buraya geçeyim öyle. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz.
Yes. Neneciğim ben şunu alıp bunu da alıp kaçacağım. Hadi. Arkadaşlar sessiz olun. Çağır çağır. Çağır. Gelsin gelsin. Ben kaçtım. Evet arkadaşlar, burada video bitmiştir. Like, abone olmayı unutmayın. on beğeni gelsin. Sevinirim arkadaşlar. Hadi öptüm, görüşürüz.